Tokatlama Manifestosu. İlk bölüm Pagancıklar. Pagan kelimesi köken olarak Latince paganus teriminden gelir ve başlangıçta köylü ya da taşralı anlamında kullanılmıştır. Zamanla Hristiyanlığın yayılmasıyla şehirlerdeki din adamları kendilerine daha uygar görmeye başladılar. Buna karşın kırsal bölgelerde yaşayanlar eski tanrılara ve doğaya dayalı inançlarına sadık kaldıkları için alaycı bir şekilde pagan olarak adlandırıldılar. Bir köylünün inanç sisteminin küçümsenmesi şehirli elitlerin kendilerini üstün görme çabasının bir ürünüydü. Ancak modern dünyada pagan kelimesi adeta ironik bir şekilde geri dönmüş, doğaya saygı duyan eski tanrılara inanan ya da semavi olmayan dinleri kapsayan bir tanım haline gelmiştir. Bugün kendilerine pagan diyen bazı insanlar doğaya duydukları saygı, bireysel ruhsal yolculukları ve eski geleneklere bağlılıklarıyla gurur duyuyorlar. Ancak işin ironik tarafı şu ki bu insanlar modern dünyada toplumsal dışlanmış kimliklerini bir çeşit yeraltı havasıyla pazarlıyorlar. Yeni çağcı akımların etkisiyle pagan olmak bir noktada bir tür protesto haline gelmiş. Neredeyse bir moda akımı şeklinde yayılmıştır. Günümüzde bu paganlar sosyal medyada doğaya dair bolca görsel paylaşır, kadim ritüellerden bahseder ve <laughs> belki de işte en ilginci topluma karşı kendi otantik kimliklerini öne çıkarmaktan zevk alırlar. Bu durum aslında kadim inanç sistemlerinin tüketim kültürüne nasıl dahil olduğunu ve kitlelerce nasıl sahiplendiğini gösteriyor. Bugünün pagan kimliği tarihsel köklerinden tamamen bağımsız bir biçimde eski dünya inançlarının romantize edilmiş bir versiyonunu sergilemekle meşguldür. Bir tür ironik karşı kültür haline gelmiştir. Doğa dostu olmak, mistik sembollere sahip çıkmak, üç beş tütsü yakmak, ne olduğunu bile bilmedikleri pandülleri sallamak ve eski tanrıları çağırmak. Tabii kendilerine göre. Kendilerini kandırmaktan başka bir şey yapmıyorlar. <laughs> Zavallı mitomanyaklar. Her neyse, konumuza geri dönelim. Bu kültürel aksesuar haline gelmiş paganlar hem küresel tüketim kültürünü hem de bireysel ruhsal arayışın bir yansıması sanki. Belki de bu noktada asıl komik olan bu insanların kadim inançları ve ritüelleri sahiplenirken aynı zamanda sosyal medyanın yüzeysel dünyasında bunları like toplama araçlarına dönüştürmüş olmalarıdır. Kısaca paganizm bazıları için derin bir yaşam felsefesi iken diğerleri için sadece bir kimlik oyunu haline gelmiştir. Yaşam felsefesi olayını da fazla ciddiye almayın. Nitekim bu işte zirve nokta tanrı olmaktır. Evet, yanlış duymadınız. Tanrı olmaktır. Bunlara göre kendilerince ezoterik olduğunu zanneden bu on beş yirmi yaş grubu olan bu kitle <laughs> akademik okumadan habersiz bir şekilde Discord üzerinden bazı P D F'ler okuyarak kadim bir bilge olacaklarını zannediyorlar. Veya daha da kötüsü, öyle olduklarını iddia ediyorlar. Büyü yaptıklarını söyleyenler mi dersin? Kendilerini Hekate çocuğu zannedenler mi dersin? İşin komik tarafı ise şu. Bu insanlar iddia ettikleri hiçbir şeye sahip değiller. Yalnızca kendi egolarını tatmin etmek için işte ben şu alanda çok ustayım, şu alanda şu kadar vakit geçirdim, şu zamandan beridir şunu yapıyorum, ben çok usta bir büyücüyüm. Sanki zannedersin Merlin anasını satayım. Yani bu günümüz pagan tanımlaması tarihsel ve sosyokültürel bağlamının yetersiz kaldığını göz önünde bulunduruyor bize. Bu terimi Türkçe bir karşılık bulma ihtiyacı açıkça ortaya çıkmıştır. Modern dünyada nasıl her şey yeni terimler üretiliyorsa pagan kelimesine bir öneride bulunmak istiyorum. Kadimcilik. Eziklemekten doyamayacağımız P D F okur tayfa ve gerçekten araştıran, kültür öğrenmek için yola çıkmış eli meşale tutan yoldaşlar, her iki kesim için de hoş bir terimdir bu kadimcilik. Nitekim kimilerini özentilerini vurgularken bazılarına da gerçekten mantıklı bir çağrışım uyandırır. Bugünlük konuşmamız bu kadardı. Bugün paganlardan bahsettik. Kendini pagan olduğunu söyleyen tırnak içerisinde ezoterik topluluklardan bahsettik. Tabi bunlar hakkında söyleyeceklerimiz daha çok fazla. Ancak bu kadim bilgileri birazcık yalnız bırakalım da bakalım bilgeliklerini arttıracaklar mı? Bence kendi boklarının içerisinde boğulup giderler. Ama tabii bu kimsenin umurunda değil. <laughs> Kendinize dikkat edin. Bir sonraki konuşmada görüşmek dileğiyle. Bay bay.